Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hanımlar, bugün de sizlere bu görmüş olduğunuz güzel yazmamın modelini anlatmaya çalışacağım inşallah. Modelim altını ben yazmamın geçtim. Şu şekilde zürafasını bitirdim. Aralıklarını da şu şekilde yaptım. 8 tane pırpırlı şu modellerden koydum. 12 tane de şöyle boşluk bıraktım. Modelimi yaparken 5 bir tarafta boşluk, 5 de bir tarafta, iki tanesinden model uygulayacağız. Bu şekilde yaptım. Pırpırlarımı da şu üçlü pırpırları da nasıl yaptığımızı hemen göstereyim size. Şöyle şuradan 12 tane boşluk sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13. kutunun içine şu şekilde düğümümüzü atalım. Şu şekilde şöyle ikinci kutunun içine şu şekilde bir boşluk kutu oluşturalım. Üstüne batıp şöyle üçlü pırpır oluşturalım buraya. Şöyle çok büyük olmayan, çok da ufak olmasın. Aralarda duracak çünkü onlar. Şu şekilde şöyle üçlü pırpırlarımızı şu şekilde şöyle oluşturalım. Şu şekilde bakın şöyle üçlü pırpırlarımızı şu şekilde yapalım. Aşağıdaki boş kutuya batıp ikinci yuvanın içine de şu şekilde batalım. Bir tane yuva daha oluşturalım buraya. Bu aradaki boş yuvamız olacak. Üçüncü yuvamız. Bunun üstüne de tekrar üçüncü pırpırımızı yapalım. Şu şekilde iğnemizle ayarlayalım pırpırların uzunluğunu. 3 tane pırpır yapalım boş yuvanın üzerine. Bakın şu şekilde şöyle yuvalarımızı üstüne şu şekilde yapalım.
Bakın şu şekilde. Ben 8 tane yaptım. Siz arasını daha sık seviyorsanız 6 tane pırpır da yapabilirsiniz. Şu şekilde. Bakın şu şekilde. Böylece altını geçmiş olduk, yapmış olduk. Bakın şöyle. 6 tane de yapabilirsiniz. Arasını artık nasıl seviyorsanız o kadar açık bırakabilirsiniz. Şimdi nasıl bir model yapacağız? Üstüne hemen başlayalım. Üst modelimize. Yazmamızı. Yeşil ipimizi aldık. İğnemizi taktık. Şimdi buradan 5 tane sağ taraftan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sağda, 5 tane solunda kalacak şekilde. Buraya 6. kutudan düğümümüzü şu şekilde atalım. Bu taraftaki kutuyu da 2 tane kutu bunun için ayırmıştık zaten. Şu şekilde yuvamızı oluşturalım. Bakın şu şekilde yuvamızı oluşturduk. Bunun üstüne sinek kanatları yapacağız. Hem modelimize dal görevi görecek. Sinek kanatlarını şu şekilde 4 tane sinek kanadı yapalım buraya, yuvanın içine. Şu fazla ipimizi şuradan keselim ki. 4 tane dediğim gibi sinek kanadını buraya yapalım. Çok büyük olmasına gerek yok. Şöyle 2, 3, bir tane daha yapalım. Evet, bu şekilde sinek kanatlarımızı yapmış olduk. Artık yeşil ipimizi kesebiliriz. Bakın şu şekilde şöyle alt zeminine başlamış olduk. Mavi ipimizi taktım iğneme. Şimdi sinek kanadımızın ilk baştaki şuradan düğümümüzü atalım. Buraya bir yuva oluşturalım. Çok büyük olmasın. Tok dursun diye ben iki defa da şu şekilde iki defa da batıyorum. Buraya da bir tane sık iğne yapalım. Yapacağımız model kenardan güzel gözüksün. Şu şekilde. Alttaki ipimizi de keselim. Şimdi buraya 9 tane şu şekilde küçük küçük pırpırlar yapalım. Çok büyük olmasın. Şu şekilde. Şöyle çok hepsi aynı ayarda olsun. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 tane daha yapalım. Bir tane daha.
Evet, 9 tane, bakın bu şekilde 9 tane pırpırımızı yaptık. Bu tarafa da ben 9 tane pırpır yapayım ve geleyim. Evet hanımlar, ben sizi sıkmamak için ikinci pırpırımı kamera arkasında yaptım. Şöyle aynı bunun gibi 9 tane pırpır yaptım. Şimdi üstüne aynı renkten de sık iğne ile devam edebilirsiniz. Ama ben kendi renginden devam edeceğim için üst taraftan, sol taraftan şu şekilde iğnemi düğümledim. Bunu pırpırın üstüne buradan da gidip tekrar geri de gelebilirsiniz. Benim yaptığım gibi böyle tekrar yukarıdan aşağı tek sıra da gelebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu şekilde bir tane pırpır atlayıp ikinci pırpıra şu şekilde yuvalar oluşturuyorum. Şöyle. Çok büyük olmasın. Bu aralara sık iğneler yapacağız. Bakın şu şekilde. İki modelimizi de bu şekilde bir tane boş bırakıp ikincisine batarak bu şekilde devam edelim. 4 tane yuva oluşturalım bu şekilde bunların üstüne. Evet. Son yuvamızı da yaptık. İpimizi keselim şurada fazlalık ipimizi. Şimdi bu şekilde tek iple bu şekilde sık iğne yapabilirsiniz. Böyle gelebilirsiniz. Ama benim yöntemimle daha tok duruyor, daha güzel duruyor. Şöyle fazlalık iplerimiz oluyor. Yetmiyor bunlar. Ben onları atmıyorum. Bu şekilde şöyle bunun üstüne koyuyorum. Hem modelim tok duruyor, hem ipim değerlenmiş oluyor, hem de üstüne yaptığımız sık iğne daha tok, daha güzel duruyor. Şu şekilde başlayalım. Harika bir yöntem. Bu da şöyle düğümledik. Artık bu şekilde devam edebiliriz. Sık iğnelerimizi doldurmaya şöyle. İlk başta kaç tane doldurduysak ona göre diğerlerini de ona göre dolduracağız. 4, 5, 6, şu boşluğa da bakıp batalım. 7 tane doldurduk burada ilk baştakini. Bu şekilde artık 7'şer 7'şer doldurmaya devam edeceğiz. Sık iğnelerimizi bu şekilde 4, 5, 6, 7. Şu aşağıdaki pırpırın içine de batalım. Bu şekilde bütün üst kısımları bu şekilde böyle dolduracağız. Siz 7 tane değil de mesela 8 tane geldi sık iğne. Hepsini 8 tane doldurursunuz. 9 tane geldi. Hepsini 9 tane doldurursunuz. Bu önemli değil. Önemli olan hepsinin aynı olması. Yani sayılarının hepsinin aynı olması. Aşağıya da batalım. Bu şekilde. Bakın çiçeğimiz gayet güzel duruyor. Çok şık oluyor. Bu şekilde hepsini dolduralım. Kendi renginde de yapabilirsiniz bunu. Mavi renkten. Böyle benim yaptığım gibi ana renginden de yapabilirsiniz.
Şimdi şu modelimizin bir tanesini bakın şöyle bitirdik. Şimdi şu alttan şöyle bir sıra batalım ki boşluğa daha güzel dursun modelimiz. İpimizi de bir yandan bu şekilde yürütelim elimizle, sol elimizle. Evet, bu şekilde modelimizi hepsini bitirelim. Ben kalan kısmın sık iğnesini bitireyim. Birkaç tane de diğer renklerden yapayım. Duruşuna hep beraber bakalım. Evet hanımlar, bakın ben mavi rengimi bitirdim. Çok güzel oldu. Şu şekilde yanına bir tane de nar çiçeği renginde yaptım. Bir tane de lila yaptım. Şöyle. Evet, bu şekilde bugünkü videomda böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmak için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.